Sibermega kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir fotoğrafı nasıl siyah beyaz hale getirebileceğinizi bahsedeceğim. Hazırsanız videomuza başlayalım ama öncelikle intro gelsin diyoruz. Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Demin girişte de bahsetmiş olduğum üzere bugün sizlerle beraber bir görseli nasıl siyah beyaz hale dönüştürebileceğimizden bahsedeceğim. Bunu yapmamız gerçekten mühim çünkü yapmış olduğunuz katalog tasarımlarda bu şekilde görseller kullanabilirsiniz veya geçmiş dönemleri yansıtacak tasarımlar yapmak için de aynı şekilde siyah beyaz görsellere ihtiyaç duyabilirsiniz. Bu yüzden Photoshop'un sağlamış olduğu bu güzel özellik sayesinde hızlı bir şekilde görsellerinizi dilediğinizce siyah beyaz hale getirebilirsiniz. Bugün Photoshop yazılımı yardımıyla siyah beyaz hale getireceğimiz görsel bu şekilde bir doğa manzarası görseli olacak. Şimdi hızlı bir şekilde Photoshop yazılımımızı açalım ve bu görseli siyah beyaz hale dönüştürelim. Bunun için arkadaşlar Photoshop yazılımının tabi bilgisayarınızda kurulu olması gerekiyor. Photoshop haliyle ücretli bir yazılım. Ancak ücretsiz bir şekilde de kullanmanızı sağlayacak bazı yöntemler var. Bunları da araştırırsanız kendiniz bulacaksınızdır. Photoshop'u açtıktan sonra arkadaşlar hızlı bir şekilde buradan aç diyeceksiniz ve üzerinde çalışmak istediğiniz dosyayı buradan seçeceksiniz. Görmüş olduğunuz üzere bizim üzerinde çalışacağımız dosya burada. Ancak ben daha öncesinde Photoshop'ta açtığım için en son başlığı altında burada çalışmamız yer aldı. Hızlı bir şekilde çalışmayı buradan tıkladığınızda proje sayfamız açılacaktır. Görmüş olduğunuz üzere proje sayfamız açıldı. Şimdi daha rahat çalışabilmek adına Photoshop sayfasını büyüteceğim. Ve şimdi daha rahat bir şekilde görselimizi siyah beyaz hale getirebiliriz. Photoshop'ta bir görseli siyah beyaz hale getirmenin iki yolu vardır. Bu yöntemlerden ilki yukarıdaki menüleri kullanarak görseli siyah beyaz hale getirmektir. İkinci yöntem ise kısa bir tuş kombinasyonunu gerçekleştirerek görseli siyah beyaz hale getirmektir. Öncelikle ilk yöntem olan yukarıdaki menüleri kullanarak görseli siyah beyaz hale getirmeyi deneyelim. Bunun için yukarıdaki görüntü isimli seçeneği bir kere tıklıyoruz. Ve daha sonra buradan ayarlamalar isimli seçeneğe gelerek alt bölgede yer alan dolgunluğu azalt isimli seçeneği tıklıyoruz. Buradan da görebileceğiniz üzere bunun kısa yol tuş kombinasyonu Shift CTRL U şeklinde bir kombinasyondur. Bu kombinasyonu tıkladığınız zaman aynı şekilde görsel siyah beyaz hale gelir. Ama öncelikle biz seçenekleri kullanarak yapalım bu işlemi.
Görmüş olduğunuz üzere görselimiz hızlı bir şekilde siyah beyaz hale geldi. Şimdi aynı işlemi bir de kısa yol tuş kombinasyonunu kullanarak gerçekleştirelim. Bunun için öncelikle CTRL Z'ye basarak görseli eski haline döndürüyorum. Daha sonra ise kısa yol tuş kombinasyonumu klavye üzerinden tıklayarak resim üzerine uyguluyorum. Görmüş olduğunuz üzere saniyeler içerisinde görselimiz siyah beyaz hale geldi. Bu görseli daha sonra kaydetmek isterseniz Photoshop'ta dosya kısmına gelerek farklı kaydet seçeneğini buradan seçiyorsunuz. Daha sonra buluta mı yoksa masa üstüne mi direkt çalışmayı kaydetmek istediğinizi seçiyorsunuz. Ben şimdilik masa üstünü seçeceğim. Ve daha sonra kaydetmek istediğiniz dosyaya buradan bir isim verebilirsiniz. Ve dosyanın kaydedileceği formatı da buradan seçebilirsiniz. İsterseniz buradan direkt JPEG şeklinde de kaydedebilirsiniz. Veya görseli Photoshop'u destekleyen PSD formatında da kaydedebilirsiniz. Photoshop'un kendi dosya uzantısıdır PSD aynı zamanda. Ben şimdilik JPEG formatında kaydedeceğim ve bakalım son hali nasıl gözükecek. Evet diyelim. Buradaki ayarlamaları değiştirmenize gerek yok. Direktmen tamam diyebilirsiniz. Masa üstüne geldiğimiz zaman görmüş olduğunuz üzere aynı isimde kaydettiğim için orijinal dosya kayboldu. Ancak görselimiz siyah beyaz haline gelmiş bulunmakta. Buradan büyüttüğümüz zaman görebilirsiniz. Görselimiz başarılı bir şekilde siyah beyaz hale geldi ve katalog tasarımlarınızda veya geçmişe yönelik yapacağınız bir görsel afiş tasarımlarında rahat bir şekilde kullanabilirsiniz görseli. Kısaca bu videoda sizlere bahsedeceğim şeyler bu kadar. Sizlere bir görseli nasıl siyah beyaz hale getirebileceğinizden bahsettim. Başka bir videoda görüşmek üzere diliyorum. Şayet videoyu yararlı bulduysanız kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın diyerek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.